Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sivas'ın İmranlı ilçe merkezinde şap hastalığı görülmesi nedeniyle İmranlı Kaymakamlığı sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada şap hastalığı nedeniyle tüm ilçenin karantinaya alındığını duyurdu.
İlçeye giriş çıkışlar
yasaklandı. Açıklamada şap hastalığı ile mücadele çerçevesinde ilçenin tüm mahalleleri ve bazı köylerinde hayvan hareketliliğini azaltmak adına büyükbaş ve küçükbaş hayvan alım satımı ve hayvansal ürünlerin giriş ve çıkışları ikinci bir duyuruya kadar yasaklandı. Yapılan yazılı açıklamada, İmranlı Hayvan Sağlığı ve Zabıtası Komisyonu'nun, 14 Kasım 2023 tarih ve 2023/5 sayılı kararı ile, şap hastalığı ile mücadele çerçevesinde ilçenin tüm mahalleleri ve Altınca, Aşağı Boğaz, Aşağı Çulha, Başlıca, Beğendik, Bulgurluk, Becek, Boğazören, Çukuryurt, Delice, Dereköy, Eskidere, Körabbas, Kapı Mahmut, Kızıltepe, Kılıçköy, Karaboğaz, Merkez Kılıçlar, Piredede, Uzunteymur, Yenikent, Yapraklıpınar, Yaylacık, Yeniköy, Yukarıçulha köylerinde hayvan hareketliliğini azaltmak adına büyükbaş ve küçükbaş hayvan alım satımı ve hayvansal ürünlerin giriş ve çıkışları ikinci bir duyuruya kadar yasaklanmıştır.
Yasağa uymayanlara
dudak uçuklatan ceza. Yasaklara riayet etmeyenler hakkında 5996 sayılı kanunun 36. maddesi uyarınca 46.159 TL idari para cezası uygulanacaktır. Şap hastalığına ilişkin tüm gelişmeler ilk andan itibaren İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğümüz tarafından yakından takip edilmekte olup, gerekli tüm önlemler alınmaktadır, ifadelerine yer verildi.